Allah'ım bu ümmeti Muhammed'e uyanmayı nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e şu, nasip eyle. 2010 senesinde İspanya başkenti Madrid'deki Arko Çağdaş Sanat Fuarı'nda bir heykel açılışı yapılıyor. O heykelde şu bir Müslüman secde halinde onun üzerinde bir Hristiyan dua ediyor. O Hristiyanın omuzları üzerinde Yahudi ayakta duruyor. En büyük tepkiyi kim verdi? En büyük tepkiyi Madrid'deki İsrail elçiliği verdi. Organizatör dedi ki: "En üstte Yahudi. Neden bu tepkiyi veriyorsun? Neden?" İsrail ülkesi dedi ki: Müslüman ayağa kalkarsa hepimiz yıkılırız. Müslüman ayağa kalkarsa bütün sistemler yıkılır. Ey Yahudenin de sonunda bu Müslümanlar ayağa kalkacak. Yuridun elli yutfi nurallahi bi affahim. Vallahu mutimmu nuri ve levkeri İsteseniz de istemeseniz de Allah nurunu tamamlayacaktır. sen bir devsin. Yükü ağırdır devin. Kalk ayağa. Dimdik doğrul. Ve sevin. Mehmet'im sevinin. Başlar yüksekte. De, Ölsek de sevinin. Eve dönsek de. Sanmayın bu tekerlek. Kalır tümsek de. Yarın elbet bizim. Elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış. Elbet bizimdir.